Nikola Tesla, elektriğin dehası, fütürist bir mucit ve zamanının çok ötesinde fikirler üreten bir bilim insanı. Ancak Tesla'nın çalışmaları sadece bilim dünyasını etkilemekle kalmadı. Aynı zamanda sayısız gizem ve komplo teorisinin de kaynağı oldu. Onun deneyleri ve icatları bazen anlaşılmaz boyutlara ulaşmış, hatta bazıları hala tartışma konusu olmaktadır. Tesla'nın en ünlü çalışması bugün evlerde de kullandığımız alternatif akım elektriği olsa da gizemli deneyleri genellikle halk arasında daha çok ilgi çeker. Örneğin Tesla'nın kablosuz enerji aktarımı üzerinde deneyleri yalnızca laboratuvarlar ve küçük cihazlarla sınırlı kalmadı. Bazı iddialara göre New York'taki laboratuvarlardan Manhattan'ın bazı bölgelerine kablosuz enerji göndermeyi başarmıştı. Bu deneyler sırasında civardaki elektrikli cihazların kendi kendine çalıştığı, lambaların garip bir şekilde yanıp söndüğü gözlemlenmiştir. Tesla bu olayları notlarında kaydetmiş ancak belgelerinin çoğu gizemini korumuştur. Bir başka ilginç deney Tesla'nın ölüm ışını veya Teleforce adıyla anılan çalışmasıdır. Bu proje düşman uçakları veya askeri hedefleri yok edebilecek bir tür enerji silah tasarımını içeriyordu. Tesla bu deneyleri tamamlayamadı ve cihazların hiçbir zaman çalışır hale getiremedi. Ancak bazı araştırmacılar Tesla'nın çizimlerinin ve patentlerinin zamanında gizli projelerle ilişkilendirilmiş olabileceğini iddia ediyor. Tesla'nın deneyleri sadece cihaz ve makinelerle sınırlı değildi. O, dünyanın titreşimlerini ve elektromanyetik alanlarını manipüle ederek doğal olayları etkileyebileceğine inanıyordu. 1898'de yaptığı bazı deneylerde yüksek frekanslı titreşimlerle küçük bir mekanik cihazın sallanarak laboratuvar binasının temellerinde çatlaklar oluşturduğu rapor edilmiştir. Tesla bu olayı dünyayı küçük bir çekiç gibi titretebilirim şeklinde not etmişti. Tesla'nın bir diğer gizemli deney alanı radyo dalgaları ve uzaktan iletişimdi. 1899'da Colorado Springs'te kurduğu laboratuvarda Tesla dünyayı bir tür iletim hattı gibi kullanarak kablosuz iletişim sağlamayı denedi. O dönemde bazı gözlemciler laboratuvarın civarında gizemli ışıklar ve radyo sinyalleri gördüklerini rapor ettiler. Tesla bu sinyalleri gezegenler arası iletişim denemeleri olarak yorumlamıştı. Hatta bazı kaynaklar Tesla'nın bu çalışmalarının günümüz radar ve iletişim teknolojilerinin temelini oluşturduğunu iddia etmektedir. Tesla'nın deneyleri sadece teknolojik değil, aynı zamanda mistik ve fütüristik bir yön de içeriyordu. Örneğin 1901'de inşa etmeye başladığı Wardenclyffe Kulesi enerji aktarımı, radyo iletişimi ve belki de gezegenler arası sinyaller için tasarlanmıştı.
Projenin tamamlanamaması ve mali sorunlar nedeniyle kule hiçbir zaman tam olarak çalıştırılamadı. Ancak Tesla'nın çizimleri ve notları bu deneyi hala gizemli kılıyor. Tesla ayrıca düşünce gücü ve algı yoluyla enerji manipülasyonu ile ilgili fikirler geliştirmişti. Kendi notlarında insan zihninin elektromanyetik alanlarla etkileşim kurabileceğini ve gelecekte enerjinin sadece düşünce ile yönlendirilebileceğini öne sürüyordu. Bu fikirler o dönemde bilim dünyasında kabul görmemiş olsa da Tesla'nın vizyonunun ne kadar ileriye baktığını göstermekteydi. Bazı araştırmacılar Tesla'nın deneylerinin hükümet veya askeri projelerle ilişkilendirilmiş olabileceğini öne sürer. Ölümünden sonra bazı belgeler ve cihazlar gizlice toplandı. Bazıları kayboldu, bazıları ise hala bulunamadı. Bu durum Tesla'nın hayatı ve deneylerini efsanevi bir gizem haline getirdi. Sonuç olarak Tesla'nın gizemli deneyleri sadece teknolojik bir miras bırakmakla kalmadı. Aynı zamanda bilim, fütürizm ve komplo teorilerini bir araya getiren bir efsane yarattı. Kablosuz enerji, yüksek frekanslı titreşimler, gezegenler arası iletişim ve ölüm ışını gibi projeler Tesla'yı hem bilim dünyasının bir dahisi hem de gizemli bir figür olarak ölümsüzleştirdi. Onun çalışmaları bugün hala araştırmacılar ve meraklılar için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Tesla gerçekten geleceği görmüş bir dahi miydi? Yoksa bazı deneyleri hala bizden gizlenen sırlarla mı dolu? Görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videoyu ilginç bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olarak bir sonraki gizemli yolculuğumuzda bana katılmayı da unutmayın. Tesla'nın dünyası sadece bilim değil, aynı zamanda sonsuz bir hayal gücü ve gizem kaynağıydı. Belki de bir gün onun çözülemeyen sırlarını biz çözebiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın efendim.